Herkese selam, ben Çağrı. Gece kaydettiğim bir podcastle karşınızdayım. Tabii gecenin sessizliği, insan böyle düşünüyor, bir şeyler anlatası geliyor. Ben de bugün aslında yanlış bilinen evrim teorisi ve gerçekleri böyle kendimce derleyerek e, sizlere anlatmak istedim. Şimdi hep sorulan bir soru var. Nedir bu soru? İşte insanlar maymundan geliyorsa niye günümüzdeki maymunlar insan olmuyorlar? E, gayet mantıklı bir temelde gözüken ama tamamen saçmalık olan bir soru. Şöyle, insanlar aslında maymundan gelmiyorlar. Maymunlarla ortak bir atadan geliyoruz. Şöyle e, bir işte aile var. Maymunumsu, insanımsı. Aslında nasıl köpekle mesela insan farklı ya da fille köpek farklı. Maymunla insan ama birbirine benziyorlar ya, işte ortak bir atadan geliyoruz. Bir süre sonra dallara ayrılarak işte maymunlar, orangutanlar, şebekler, insanlar, zartlar, zurtlar şeklinde gidiyor. Şimdi bir grup maymun özellikle ellerini daha iyi kullanıyorlar. Örnek veriyorum şempanzeler ya da orangutanlar. Ellerini daha iyi kullandıkları için e, düşmanlarından kaçarlarken ağaçlara kaçmayı tercih ediyorlar ve bir iletişim dili, tabi ağaçlarda iletişim daha kolay. Hani A, U gibi sesler çıkararak birbirleriyle anlaşıp birbirlerine böyle düşmanın geldiğini, bir avcının geldiğini anlatıyorlar. Bunlar ellerini kullandıkları için beyinlerini kullanmaya böyle çok fazla ihtiyaç duymuyorlar. Bir de bizim atalarımız işte Neandertaller bilmem neler zartlar zurtlara geldiğinizde çok fazla teknik bilgiye girmek istemiyorum hata yaptığım için. Amacım aslında size olayı kabaca anlatmak. Bizim atalarımız daha çok elleri gelişmesi yerine, yani böyle ellerin gelişmesinden de kastım daha güçlü ağaçlara tırmanacak bir yapıya, bir omurgaya evrilmek yerine daha çok karada ama avcılardan gelecek tehlikeleri de birbirine daha iyi haber verebilmek, ağaçlara çıkmak yerine barınakları inşa edebilmek, efendime söyleyeyim mağaralarda saklanabilmek adına biraz daha beyni gelişebilmiş bir hale geliyor aslında temel olarak. Bu bize ne gibi farklar sağlıyor? İşte beynimizin kıvrımları ona göre evrimleşiyor. Vücudumuz, vücut hatlarımız, maymunlar çok fazla iki ayak üzerinde yürüyemezlerken insanlar direkt omurgaları bu şekilde evrimleşiyor. Avlanmaları, avcılıkları, toplayıcılıkları bu şekilde gelişiyor ve aslında daha akıllı bir hale geliyoruz. Yani e, baktığınızda işte yüzde doksan beş mi doksan küsür mü ne biz maymunlarla aynı genetiğe sahibiz. Ha, bir açıdan aslında e, aslanla filan da yüzde doksan iki filan aslında aynı genetiğe sahibiz. Fakat maymunlarla çok yüksek benzerliğe sahip olmamız işte maymundan geliyor olmamız değil de maymunla bir nebze kuzen olmamızla alakalı diye anlatabilirim. Maymundan aslında gelmediğimiz için şu an maymuna da dönüşemeyeceğimizi, yani şu anki maymunların da insana dönüşemeyeceğini buradan anlamış olduk. Neden insanlar aslında evrimi yok sayıyorlar? Şimdi bizim için önemli hususlardan birisi bu. Mesela genelde daha dinci kesimlerin evrimi yok saydıklarını görürüz. Evrim aslında dinle çelişen bir kavram. Çünkü dinler, kutsal kitaplar bize ne anlatıyorlar? Adem'le Havva, ilk insanlar. Ha, şimdi evrime baktığımızda aslında evrim uzun bir süreç. Yani belki bazen bin yıllar alan, bazen yüz yıllar alan, bazen on bin yıllar alan bir süreç. Şimdi ilk evrime aslında baktığımız zaman e, ilk canlıların özellikle suların altındaki e, magma bacalarından çıkan tek hücreli canlılardan daha sonra çok hücreli canlılara, çok hücreli canlılardan aslında balıklara en kaba haliyle. Balıklardan bir kısmı karaya çıkıyor. Karaya çıkıp geri inenler var. Mesela burada örnek olarak balinalar gösteriliyor. Çünkü balinaların böyle bizim kalçamıza denk gelen kısımlarında ayak benzeri yapıları var. Bu da balinaların aslında karaya çıkmış, ayakları oluşmuş, daha sonrasında tekrar suya indikleri ve ayakları kullanmak yerine yüzgeçleriyle devam ettikleri için e, ayaklarının köreldiği, bu sayede de işte bir çeşit evrimsel dizilimden geçtiğini anlatıyor. Ha, bazı canlılar mesela hem suda hem karada yaşıyorlar. E bunlara ne örnek verilebilir? Düşünüyorum şöyle. Daha çok sürüngenler aslında. Mesela timsahlar. Buna verilebilecek örnekler. E, kuşlar daha çok hani uçabilmek için kanat evrimi geçirirlerken mesela bayağı bir evrim sürecinden geçiyorlar. Biz de insanlar bu şekilde e, bir evrimsel süreçten geçtik. Geleceğim kutsal kitaplarla olan çelişmeye, fakat şunu da söylemem lazım. Evrim her zaman pozitiftir. Yani evrim aslında bir avantaj sağlamak üzere gelişen olayların bir bütünüdür. Örneğin bir bölgede bir keçi popülasyonu ya da bir geyik popülasyonu olduğunu düşünün. E, ve o bölgedeki ağaçların e, geyiklerin yiyebileceği boyutta olduğunu düşünün. Bir süre sonra aslında ulaşılabilir bölgedeki otlar azalacak ve kısa boylu olan geyikler e, zamanla bu yiyeceklere, bu otlara, yapraklara ulaşamayacaklar. Uzun boylular yemeye devam edebilecekler. Bu sayede kısa boylular aslında e, işte hastalığa düşecek, açlıktan canlarını kaybedecekler. Uzun boylar yaşarken kısa boylar dezavantajlı bir duruma düşüyorlar. Burayı anladık. Uzun boylu ceylanlar, geyikler üremeye devam ediyorlar ve bu sayede bunlar aslında birkaç nesil sonra daha uzun boylu bir hale geliyor. Başka bir faktör çıkıyor. Bu sefer de mesela daha güçlü olanlar hayatta kalıyor. Evrim aslında bu şekilde işliyor. İnsanda da maymundan geldiğini söyledik. İnsanın kuyruk sokumuna baktığınızda bakın kuyruk sokumu adı üstünde bir kuyruk varmış ve sanki körelmişçesine bir anlam çıkıyor. Maymunlara baktığınızda kuyruk sokumu kemikleri var ve kuyruk sokumu kemiklerinde kuyrukları var. Özellikle kuyruklu maymunların. E, kediye köpeğe baktığınızda yine kuyruk sokumu var ki kuyruk sokumunun zaten şeklini görmüşsünüzdür ve bir kuyrukları var. İnsanların yok. Aslında buradan da insanların maymunla ortak bir atadan geldiği sonucuna ulaşabiliyoruz. E, cümleyi toparlıyorum şimdi ve kutsal kitaplarla aslında çeliştiği söylenen yere geliyorum. Şimdi kutsal kitap diyor ki Adem'le Havva, Adam'la işte bilmem ne. E, ilk insanlar, atalarımız işte e, bir yaratıcı tarafından yaratıldılar, cennetten kovuldular, yasak elmayı yediler gibi serüvenlerden geçtikleri, dünyaya geldikleri anlatılıyor. Daha sonrası hakkında da biraz daha araştırmaya girmeniz gerekiyor. Nasıl ürediler, nasıl çocuk yaptılar falandı filandı. Şimdi siz eğer evrimle, maymunla ortak bir atadan geldiğinizi kabul ettiğiniz saniye bir insanın yaratılmış ve dünyaya özel olarak gelmiş olduğu fikrini otomatikman reddetmiş oluyorsunuz. Kutsal kitaplarda da geçen kavramlardan herhangi birini reddetmek o dini aslında yok saymak gibi bir anlama geldiği için e, dinciler genel olarak, e, dincilerden de kastım işte din alimleridir falandır filandır, evrim teorisini reddederler. Ha, evrimi kabul eden e, din hocaları da var. Fakat onların nasıl argümanlar kullandıklarını şu an bilmiyorum. Ve illaki mantıklı bir açıklamaları vardır. Fakat insanların genelde böyle karmaşaya düştüğü konu birazcık burası oluyor. Şimdi bizim ülkemizde aslında evrim ve evrimle ilgili dersler Darwin şeytanmış gibi gösteriliyor. Evrim dersleri müfredattan çıkarılmaya çalışılıyor. Fakat Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel bir sözü vardır. Benim sözlerimle bilim bir gün e, çelişirse ilimi bilimi e, seçin tarzında. Burada insanların birazcık düşüncemeye yatması gerekiyor. Acaba e, bilim, bilimsel kanıtlar bize ne anlatıyorlar? E, dini öğretiler bize ne anlatıyorlar? Bunların bir ortak noktasını çıkarabilir miyiz? Sonuçta hepimizin bir beyni var. Kanıtlar var ortada. O yüzden de birazcık düşünüp araştırmak lazım. Sanırım Tiktaalik miydi? Adını bilmiyorum. Adını eğer bulduysam talikli bir şeydi ama. Yazarım bir ara form olarak geçiyor. Evrimlerde ara formlar vardır. Özellikle işte demiştim ya, karadan mesela denize, denizden karaya geçerken arada bazı formlar ortaya çıkıyorlar ve bunların fosillerine ulaşılabiliyor. Tiktalikti sanırım. Her neyse, araştırmanızda fayda var. Dediğim gibi herkesin kendi beyni var, kendi fikri var. Ee, ama en azından maymunların şu saatten sonra insana dönüşmeyeceğini anlatabildiğimi umuyorum. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Çağrı. Bay bay.